Lesson thirty-three. Ben yarın çok çalışacakmışım. Ben yarın çok çalışmayacakmışım. Ben yarın çok çalışacakmış mıyım? Sen kebabı çok sevecekmişsin. Sen kebabı çok sevmeyecekmişsin. Sen kebabı çok sevecekmiş misin? O yarın işe erken gelecekmiş. O yarın işe erken gelmeyecekmiş. O yarın işe erken gelecekmiş mi? Biz gelecek yıl tatile gidecekmişiz. Biz gelecek yıl tatile gitmeyecekmişiz. Biz gelecek yıl tatile gidecekmiş miyiz? Siz bu akşam parkta yürüyecekmişsiniz. Siz bu akşam parkta yürümeyecekmişsiniz. Siz bu akşam parkta yürüyecekmiş misiniz? Onlar İstanbul'a taşınacakmış. Onlar İstanbul'a taşınmayacakmış. Onlar İstanbul'a taşınacakmış mı?
Haberleri duydun mu? Arka sokaktaki eski binayı yıkacaklarmış.
Neden yıkacaklarmış? Yerine bir şey mi yapacaklarmış?
Büyük bir restoran yapacaklarmış.
Ne zaman yapacaklarmış?
Gelecek yaza hazırlayacaklarmış. Sahibi çok para harcayacakmış bu restoran için. Çok ünlü aşçılar çalışacakmış.
Ne tür yemekler yapacaklarmış acaba?
Farklı ülkelerden yemekler yapacaklarmış.
Personele ihtiyaçları olacak mıymış?
Aşçılarını başka şehirden getireceklermiş. Ama birkaç garson ve temizlikçi alacaklarmış.
Otoparkta yapacaklar mıymış?
Evet, restoranın arkasına büyük bir otopark yapacaklarmış.
Başka ne yapacaklarmış?
Restoranın yanına güzel bir oyun parkı yapacaklarmış.
O halde bekleyelim ve görelim. Restorandaki ilk yemekler benden.